İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, eğer yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Sonra ise videomuza geçelim. Güzeller güzeli oyuncumuz Ayça Ayşin Turan sosyal medya hesabından yepyeni paylaşımlar etti. Bu paylaşımları sizlerle de paylaşmak istedik. Ünlü oyuncuların ve ünlü çiftlerin en son haberlerini ve en son fotoğraflarını anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Sizlere ise iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.